Ojalá que tengamos más años por delante.
Sadece kupalar değil, aynı zamanda diğer bir gururdu tabii ki de 500. maçımı bu kurumun içerisinde oynamış olmam. Beni çok mutlu eden, çok gurur veren bir şey. Amacım yani fiziken dayanabildiğim kadar oynayabilmek. Her gün kendimi çok iyi hissediyorum gerçekten. Eğer hocam beni istemeye devam ederse umarım daha önümüzde birkaç yılda olacaktır.
Biz çok istiyoruz.
Son bir soruyla basın toplantısını bitireceğiz. Buyurun.
Sabah.com.tr Ömer Faruk Özcan. Hocam, Flash yaptığınız açıklamada otobüste giderken taraftarların vermiş olduğu ilgiden dolayı çok duygulandığınızı söylemiştiniz.
Evet.
Tabii Fenerbahçe'nin de bu şekilde kadroya U19'a çıkmak istemesi bugün taraftarlar tarafından aslında bir tepkiyle karşılandı. Duygu ve düşüncenizi aslında öğrenmek istiyorum. Tamamıyla A takımla çıkması sizi de üzdü mü? Yani çıkmaması daha doğrusu sizi de üzdü mü?
Ya bunu özellikle yani söyleme nedenlerinden biri, biz nasıl bu heyecanı, bu mutluluğu bugün havaalanında yaşadıysak aynı şekilde Fenerbahçe'ye de aynı ilgi olacaktı. Çevre illerden, Urfa'dan gelen Fenerbahçeliler. O yüzden bu insanları ben mahrum etmemek bizim için önemli, değerliydi. O yüzden dedim ki çok duygulandım çünkü Galatasaray takımı Urfa'ya gelmiş ve inanılmaz bir mutluluk var. Hala otelin önünde bekliyorlar. Döndüğümüzde yine onları selamlayacağız. O yüzden bu çok önemli, çok değerli ve dediğim gibi bu ateşi biraz söndürmemiz gerekiyor. Yani dün de maalesef yine bir Galatasaray taraftarı yanında 14 yaşındaki bir kızla darp edildi. Yani bunların önüne geçmek için özellikle bizim burada duran insanların daha fazla şey yapması gerekiyor. Doğru mesajlar vermemiz gerekiyor. O yüzden biz sonuçta ülke olarak aileyiz, kardeşiz. Hani Galatasaray, Fenerbahçe, yani abi kardeş farklı takımı tutabiliyor. Baba oğul farklı takımı tutabiliyor. Yani bu ortamda birbirimize daha çok sarılmamız gerekiyor. Bu mesajları da daha çok vermemiz gerekiyor. O yüzden keşke burada beraber olsaydık, yarın sahada beraber olsaydık. Hep bunu dile getiriyorum zaten. Benim isteğim bu olurdu tabii ki.